It's the one and only D-O Double G.
Arkadaşlar çok affedersiniz, burnum biraz şey olmuştu.
Hiçbir şey
31 çok normal, Breaking Bad çok mu komik yani?
Bak.
Bu GTA'daki karaktere benziyor lan.
Şu şey mi? High Life'daki mi? High Life'dakine daha çok benziyor.
Kim ki o?
Breaking Bad.
Tam kim?
Breaking Bad.
Ulan adamın adı yok mu?
Adamın adı dayı.
Dayı mı diyorlar?
Evet.
Ramiz dayı ha?
Yo.
Hangi dayı la?
Firar dayı.
Ne kadar komik ya.
Ulan isimler özel isim, değişmez ki.
Adamın adı Breaking Bad değil ki.
Adamın adı ne? Ben sana onu soruyorum.
Osman Gültekin.
Osman Gültekin sen misin?
Bırakın Bad ne alaka?
Seni gördüm. Memelerini yalayayım mı bebeğim?
Ne oldu şimdi? Buraya girdin, ne oldu? Ne bakıyorsun şimdi sen?
Kardeşim bak burada kötü kötü şeyler gösterirler sana, yapma. Daha yaşın küçük.
E e
Rüyalarına girer.
e
Siktir git.
e.
<sighs>
Yüreğimden zincire vurulmuşum. Anılar her bir halkayı bağlıyor.
Ulan müptezeller.
Esiri olmuşum. Hatalar yalan duygularda başlıyor.
Ulan müptolar.
Senin hatalarından birisi.
Müptezellere bak amına. Görüşürüz. Ciao bella. Görüşürüz desene lan.
Kanka Allah'a emanet.
Tamam kanka. Canı sağ olsun.
Görüşürüz kanka.
Kanka neye güldün bu kadar?
Arkada insanlar da gülüyor ya kanka.
Ha, İbne küfür etti değil mi?
Yok kanka.
Ha, tamam, selam söyle kanka.
Aleykümselam, Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi sen de kanka.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka. Bay bay.
Kapat amına koydum, kapat.